Dur, uzak dur hadi. Bir uzak dur, bir şey konuşacağım. Dur. Uzak dur. Uzak dur, bir şey söyleyeceğim. Gelin bakalım buraya. Size çok önemli bir proje açıklayacağım. Gelin buraya, gelin. Bak size ne diyorum. Burada yoldan geçen herkes bir tane ekmek getirse size, sizin karnınız doyar. Doğru mu? Doğru mu? Herkes birer tane ekmek getirse size, sizin karnınız doyar. Haklı mıyım? Bence bu konuda çok haklıyım. Herkes bir tane ekmek getirirse buraya karnınız doyar. Bu çok büyük bir proje. Siz aç kalmazsınız. Ben de mutlu olurum. Değil mi? Öyle melun melun bakma bana. Ben olan ekmeklerin hepsini size verdim. Ama size verdiğim ekmekleri de paylaşın, tamam mı? Herkes eşit yesin ki herkesin karnı doysun. Hey, takmıyor bile beni.